Defin işini ne yapacağız abi?
Duran emminin yanına hazırlayın Memati. Ama intikamını almadan toprağa vermeyeceğim.
Polise ne ifade verecek Erhan?
Ben bu halde hiçbir şey veremem. Palaları söylersek olmaz. Bizi başka tarafa çekerler.
Kimin vurduğunu görmedik. Düşmanlarımız çok. Başka söylenecek bir şey yok. İki kişiler miydi Erhan?
Biri arabada, biri dışarıda Polat abi. Ben o gözlüklüye sıktım ama vuramadım. Sıyırdı üstündekini. Ondan sonra dayımı itip bana sıkmaya yeltenince dayım atladı üstüne.
Almaya gelmiş, dayım müsaade etmemiş. Onlara nefes tüketmektense Azrail'e nefesini vermiş.
O zaman kafalarına sıkacaktık abi. Götürüp devlete teslim ettik. Onlar da yine saldı üstümüze.
Nasıl ulaşacağız ki bunlara biz?
Salan devlete gider sorarız. Üstümüze niye geldiler diye. Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Bütün aleme de ki, kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.